Rabbimiz bizleri üç aylar dediğimiz mübarek zaman dilimlerine kavuşturdu ve bunların ilki olan Recep-i Şerif ayına dün itibariyle girmiş olduk elhamdülillah. Recep ayı gerçekten çok bereketli, çok feyizli bir ay. Onda yapılan her amel normal zamanlarda yapılan amellerden daha fazla mükafat görür ama günahlar da öyledir. Recep ayında günah işlendiği zaman da bilerek o da aynı şekilde katlanır. Peygamber aleyhissalatü vesselam öyle bildirir. Onun için bu aya dikkat etmemiz lazım. Hürmet etmemiz lazım ve bu ayda haramlardan, yasaklardan gücümüz nispetinde sakınmamız lazım. Hayatımız zaten bir günah yumağı haline gelmiş. Yeterince sebep var günaha girmek için. Göz ayrı haramlara bakıyor, dil ayrı haramları konuşuyor, kulak ayrı haramları dinliyor, ayak ayrı haramlara gidiyor. Her birinin haramları bugün mevcut, hem de çok fazla. Onun için en azından böylesi mevsimleri değerlendirmek lazım ki yarın Rabbimizin huzuruna çıktığımızda sevap hanemiz dolu olsun, kurtuluşumuz için vesile olsun. Rabbul Alemin kullarına azap etmek istemez ve ayet-i kerimelerde hep şunu söyler Mevlamız. Estaizu billah. وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَاكِنْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Biz kullarımıza zulmetmeyiz, kullarımız kendi nefislerine zulmeder. وَلَا يَظْلَمُونَ فَتِيلًا. Hiçbir kulumuza kıl kadar dahi zulmetmeyiz biz. Kim ne yapıyorsa kendi eliyle yapıyor. Allah sevap vermekten yorulmaz. İşte o kutlu zaman dilimlerindeyiz. Gerçekten mübarek zaman dilimlerindeyiz ve bir de Recep ayının özelliği haram aylardandır. Dört haram ay vardı ya, Muharrem, Zilkade, Zilhicce, Recep. Bak Şaban, Ramazan ayı haram ay değil. Haram aylar ayrı bir fazilete sahip. Mesela Nuh Aleyhisselam'ın ümmetinde yaşayanlar hep kaç yıl yaşadı? yedi yüz, dokuz yüz, bin ömrü en uzun peygamber Nuh Aleyhisselam'dır. Şimdi Nuh Aleyhisselam'ın ümmetine bakıyoruz, bin sene yaşamış. E biz bin sene yaşayacağız mı? Yok. Benim ümmetimin ortalama ömrü altmış yetmiş diyor Peygamber Aleyhisselam. E şimdi biz haksızlığa uğramıyor muyuz? Haşa. Ne gibi? E onlar dokuz yüz sene ibadet etti. Bizim o kadar vaktimiz olmayacak, fırsatımız olmayacak. Biz onları nasıl yakalayacağız? İşte Mevla sebepler yaratıyor. Misal haram aylarda, yani bu saydığım dört ayda bak, onlardan biri Recep ayı. Herhangi bir hafta, bir günü yok bunun. Perşembe, cuma, cumartesi oruç tutan kimseye bir rivayette yedi yüz, diğer rivayette dokuz yüz senelik nafile ibadet sevabı verilir diyor. Fazilete bak. Tabi neyle oluyor bunlar? Allahu Teala'nın rahmetiyle oluyor. Lütfuyla, ikramıyla oluyor. O yüzden diyorum ki iyi değerlendirin. Hep beraber değerlendirelim. Yani fırsat buldukça özellikle bu ayda oruç tutmayı ihmal etmeyelim.
Bu ayda mümkün olduğunca pazartesi, perşembe günleri oruç tutalım. Bu ayda her gün bir tane de olsa İhlas Suresi okuyun. Her gün. Recep şehrullah'tır değil mi? Allah'ın özel ayıdır. Öyle diyor Efendimiz. Recebu şehrullah. Recep Allah'ın ayıdır. Ve şabanu şehri. Şaban benim, benim ayımdır. Ve Ramazanu şehru ümmeti. Ramazan ümmetimin ayıdır diyor Peygamber Aleyhisselam. Şimdi ne demek Recep Allah'ın ayıdır? Diğer ayları kim yarattı? Elbette Allah yarattı. Ama Allah Recep ayına özel bir muamelede bulunuyor. Bu hadis alimleri diyorlar ki Allahu Teala Recep ayında amel yapanın işini kendisi bizzat halleder. Meleklerine bırakmaz, başka birine bırakmaz. Bizzat kendisi halleder. Recep ayında amel edenin işini. Bak Peygamber Aleyhisselam diyor ki kim Recep'te bir ihlas okusa Allahu Teala geçmiş küçük günahlarını bağışlar elli senelik. Alimler diyorlar ki her kim Recep'in her günü bir ihlas okumaya devam ederse her gün ona on bin deve yükü kağıt verilir Allah tarafından. on bin deve yükü kağıda sahip olur. Göklerin ve yerin tüm sakinleri ellerinde altın kalemlerle toplanıp o ihlasın sevabını o kağıtlara yazarlar. Ashab-ı kiram ne yapıyordu abiler? Recep ayı geldiğinde ibadeti biraz arttırıyorlardı. Normal zamanlara göre yaşamıyorlardı. dokuz aydır on aydır ne yapıyorsak aynısı Recep'te de devam etsin. Yok. Öyle bir şey yok. Recep'te biraz arttırıyorlardı. Oruç, teheccüd, sadaka veriyorlardı. Şaban ayı geldiğinde biraz daha, bir tık daha arttırıyorlardı. Ramazan ayında zirveye çıkıyorlardı. E Ramazan bitti, namaz da bitti. Yok. Ramazan bittiğinde sıfıra inmiyorlardı. Eski hallerine inmiyorlardı. Ne yapıyorlardı? Ramazan bittiğinde Recep ayından önceki halin biraz daha üzerinde kalıyorlardı. Normal zamanlarda yaptıkları amelleri biraz daha arttırıyorlardı. Bu ayın kadrini, kıymetini bilelim inşallah.